Geçmişte hep Amerika Türkiye'de iktidarların belirlenmesinde belli bir ağırlığa sahipti. Bu bizim Türkiye gerçeğimizdi. Ama o dönem bitti. Bakın artık öyle bir döneme girdik ki Amerika ile işbirliği yapan, Amerika'ya teslim olan iktidarlar değil, Amerika'ya kafa tutanlar Türkiye'de bundan sonra hükümet olacak. O dönem başladı. Zaten Amerika bunu itiraf ediyor. Diyor ki biz Tayyip Erdoğan'ı devireceğiz. Ama bakın deviremiyor. on beş on altı Temmuz'da çok açık kesin bir Amerikan darbesiydi. Her şey ortada. Amerika'nın Türk devleti içine yerleştirmiş olduğu Gladio dediğimiz o kuvvetler o gün inlerinden, mağaralarından, deliklerinden çıktılar, yılanlar, çıyanlar ve ezildi. Yanlarında Amerika'nın olduğu bütün dünya görüyor. Amerika'nın gladyosu bunlar. Onun için FETÖ ile Amerika arasında işbirliği konusunda tereddütler uyandırmak gerçeğe uygun olmuyor. Çok net bir işbirliği var. Amerika devirmek istedi Tayyip Erdoğan'ı, deviremedi. Ezildiler. Hatta bir geçmişte Tayyip Erdoğan'ların da şu büyük hatası oldu. FETÖ ile işbirliği yaparak iki bin on dört yılına kadar Türkiye'yi bir koalisyon yaparak yönettiler. Yani e, ama bu iş Turgut Özal'dan başlıyor. Turgut Özal Fethullah örgütünü devletin içine, ordunun içine yerleştirmeye başladı. Arkasından gelen Tansu Çiller o aynı politikayı sürdürdü. Tayyip Erdoğan yönetimi de iki bin on dört on üç yılına kadar aynı siyaseti sürdürdüler ve devletin içinde bu Gladio, FETÖ'nün gladyosu şekillendi. Askerin içinde, polisin içinde, yargının içinde ve Türkiye'nin başına büyük bir bela oldu. Neyse ki Türkiye artık iki bin on dörtten sonra bizim Silivri duvarlarını yıkmamızla birlikte yeni bir dönem başladı. Bizi de onun için içeri tıktılar. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komutanlarını ve Vatan Partisi yöneticilerini. O nedenle Ergenekon, Balyoz tertipleriyle içeri tıktılar Türkiye'yi bölmek için. Orada da hükümetin büyük yanlışları oldu. FETÖ ile birlikte hareket etti Tayyip Erdoğan yönetimi ama o dönem bitti. Şimdi artık Amerika'nın hükmetmediği bir Türkiye var.